Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oyundaki bütün oklar, yaylar ve kalkanlar hakkında bilgi vereceğim. İlk olarak yaylardan başlıyorum. Yaylar. İlk yayımız gördüğünüz şekilde kaba yay. Ee, delmesi, bloklama gücü yani çok düşük olduğu için bunlar elinizden geldiği kadar hani bundan kurtulmaya çalışın. Ee, yaylar oyunda çok önemli. İlk boss haricinde diğer bossların hepsine yayla dalmak zorundasınız. Uzak fight gerektiriyor. Onun için yaylarımız çok önemli. İlk yayımız kaba yay. Dediğim gibi çok kötü bir yay. İkinci yayımız kaliteli ahşap yay. Bu da e, iyi denemez. Şekil olarak güzel gördüğünüz gibi. Yani ilk yaydaki odunumsu parçadan çok daha güzel duruyor. Kaba yayımız yani onarım istasyonu yine bir. Çok e, kaliteli güçlü bir şey değil ama delmesi güzel kaba yaya göre. Onun haricinde bu da çok güzel denemez. E, ondan sonra avcı yayı. Avcı yayı güzel. Oyundaki şekil şukul yaylardan birisi. Hani yanlarına kanat falan koymuşlar. Güzel yapmışlar yani. Yani elinizden geldiği kadar şu Draugr dişi yay en önemli yaylardan birisi. Zaten oyun sonunu getireceğimiz yay, yay bu. Başka yay da yok. Ee, çok da etkili. Zehirlemesi falan da var ekstra güç olarak bunda. Yere sermesi var. Hani çok güzel bir yay. Kullanmanızı tavsiye ederim ama direkt alır almaz mümkün mertebe direkt fullleyin bunu. dört level yapın yani. Çok daha güzel parlıyor o zaman. Özellikle geceleri falan çok iyi gözüküyor. Ee, iğne okla beraber kombin yaptığınızda çok daha güzel duruyor. Bakın şöyle. İğne ok da bu şekilde gözüküyor. Neyse şöyle gösterelim yaylardan. İğne oku zaten gördünüz. Delme altmış iki, yere serme on beş. İlk okumuz ahşap ok. Delme yirmi iki, yere serme on. Ben sadece delmeler üzerinden göstereceğim size. Yere serme falan ötekiler ayrıntılara girmeyeceğim. Ee, ateşli okumuz. Delme on bir. Ateşli okun avantajı yakması. Ateş yirmi iki. Bunu söylemek zorundayım zaten. Ateş yirmi iki. Bunu çoğu boss'ta işinize yarayacaktır. Ateşli ok gerçekten çok kuvvetli bir ok. Hani gümüş başlı oka kadar yetişir bu ok. Ama ateşli ok kullanabildiğiniz kadar çok kullanın. Yani çakmak taşı ok, bronz başlı ok, demir başlı ok yerine bunlar, çünkü siz demir, bronz, bunlar size daha çok işinize yarayacağı için onun yerine ateşli ok kullanmanızı tavsiye ederim. Çakmak taşı ok, delme yirmi yedi. Delmesi iyi ama dediğim gibi özelliği olmadığı için ateşli ok daha iyi. Bronz başlı ok, delme otuz iki. Yine aynı şeyi söyleyebilirim. Demir başlı ok kırk iki. Demir oyunda çok önemli e, maddelerden birisi olduğu için yani Takviyeli metal zırhında dahi demir istediği için demir olabildiğince boş şeylere harcamayın. Yani ok için harcamayın. Gerek yok, ateşli ok idare ediyor zaten onun yerine. Gümüş ok. Gümüş oku da mesela gümüş silver'la direkt kurt zırhı seti çektiğimiz için gümüş de lazım oluyor bize. Fazladan gümüşünüz kalırsa kullanmak için hani neye harcayacağım diye düşünmeyip buna kullanabilirsiniz ama onun haricinde e, yine ateşli ok kullanmanızı tavsiye ediyorum. Obsidyen ok. Obsidyen ok kullanın. Gerçekten kuvvetli, güç, güçlü bir ok. Obsidyenler de kolay bulunuyor doğa biyomunda. Hani bu dağ biyomuna çıktığınız zaman daha iyi anlayacaksınız. Dağ biyomuna çıkmak için kurt pelerini lazım en kötüsünden. Yani bir on dakika on dakika kaçıp kaçıp gelmektense bir tane kurt pelerini yapın, çok daha kuvvetli oluyor. Tek sadece pelerinle zaten çıkabiliyorsunuz. Donmuyor çar. Onun haricinde hani buzlu ok yapabilirsiniz. Güzel. Hani buz elli iki veriyor. Ateş biyomunda çok etkili. Zehirli ok. Zehirli ok yani ben hiç kullanmadım. Tam olarak bilmiyorum. Güzel ok ama kullanmadım. Delmesi düşük diye hiç kullanmadım. İğne ok. Benim nacizane en sevdiğim oklardan birisi. En çok kullandığım ok da bu. Delmesi altmış iki, yere sermesi on beş. Ateşi ekstra özelliği olmasa bile delme açısından diğerlerine bakarsanız çok daha kuvvetli. Yani ben iğne oku tavsiye ediyorum. Ova biyomunda sinekleri kesince çıkan iğneden ve tüyle beraber yapılan ok. İğne ok. Hani en çok tavsiye ettiğim oklardan birisi. Şimdi gelelim kalkanlara. Kalkanlar bu, e, ahşap kalkanlar, hani yani yuvarlak kalkanlar ve kule kalkanlar olarak iki parça, iki şekilde göstereceğim. İlk ahşap kalkanımız zaten odunla yapılıyor. Şu şekilde görünüyor. Şekilde yapabiliyorsunuz üstüne. Hani yaparken tarz seçebiliyorsunuz. Pek etkili değil. Yine etkili ama hani daha iyi. Bu üst segmentler çok çok daha iyi kendisinden. Kaba yay gibi düşünün. Direktman baslıyor. Ondan sonra bronz bekler diye geçiyor. Bronz kalkan. Bronz kalkanımız zaten bronz istiyor. Bronz çağına geçmeniz gerekiyor. Yani onları kısa kısa geçiyorum. Ondan sonra şeritli kalkan, yani demir kalkanımız bizim. Bloklama gücü altmış. Bakın şöyle bloklama güçleri de önemli burada.
Hani size vurduğunda, damage vurduğunda şu hareket tam vururken kalkan açarsanız bloklama, e, bir de savuşturma gücü alırsınız. Ama, e, vurmadan açarsanız sadece bloklama gücü alırsınız. O da size misal veriyorum. Size on vuruyorsa sizin bloklama gücünüz on ise sıfır vurur. Hepsini bloklar. Sizin bloklama gücünüz on sa ve hayvan size, yaratık size on beş yirmi gibi bloklama gücünüzden yüksek bir güçle vuruyorsa bloklayamaz. Damage'ini azaltarak size de lanse eder. Ve bloklayamadığınız her güç sizin staminanızdan gidiyor. Yani şu sarı çizgiden. O yüzden, e, demir kalkan da güzel bloklama gücü açısından. Anlayacaksınız zaten, hani yirmiden direktman kırk beşe çıkıyor. kırk beşten altmışa çıkıyor. Yani güçlenerek ilerliyor. Gümüş kalkanımız. Gümüş kalkan yine, e, dediğim gibi dağ biyomundan topladığımız silverlarla yapıyoruz. yetmiş beş bloklama gücü veriyor. Çok güzel. Hani beğeniyorum ben görüntü olarak da Viking temasına çok aykırı değil. Ee, ondan sonra kara metal. Kara metalde zaten benim hep dediğim gibi, şöyle güneşe geçeyim. Kara metalde benim hep dediğim gibi kara metal çağı hiçbir şekilde Viking temasına uygun değil. Hani Viking teması yapıyorsunuz ama Viking'den farklı bir tema anlamıyorum ben. Neden yapıyorsunuz böyle şeyler? Bloklama gücü doksan, en güçlü kalkanlardan birisi. Yuvarlak kalkanlardan birisi. Şimdi kule kalkanlara gelelim. Kule kalkanların, e, bloklama gücü normal kalkanlara göre aslında bakın ahşap kalkan, ahşap kule kalkan. Yani bloklama gücü daha kuvvetli ama hareket hızı eksi yüzde yirmi diyor. Bunlar da eksi beş. Eksi yüzde yirmi oyunda çok etkiliyor. Gerçekten çok etkiliyor. Siz nasıl tercih edersiniz bilmem ama bence hareket hızı daha önemli. O yüzden ben kule kalkanları hiç tercih etmiyorum. Ben direktman buradan yürüyorum. Ondan sonra demir kule kalkan. Bloklama yetmiş beş, eksi yüzde yirmi yine aynı şey. Bloklama ama dediğim gibi çok kuvvetli. Ee, ondan sonra kara metal. Bloklama yüz beş kule kalkanında. Gerçekten müthiş bloklama güçlerine sahip. Onun haricinde hani bunlar artı seviyesi geliştikçe daha da güçleniyor bu arada. Yani onları kal-, şey yapmıyorum. Onun haricinde yılan pulu kalkanımız var bizim. Bu da nasıl yapılıyor? Deniz yılanları var. Denize açılınca genelde size eziyet etmek için gelip gemileri parçalayan bir yılan. Bu yılanı kestiğiniz zaman size et veriyor, yılan eti veriyor. Onun haricinde pul veriyor. Pulu alabilmeniz için ya deniz yılanını kenarlara çekip kıyıya çekip öldürmeniz gerekiyor. Biliyorsunuz denizde yüzerken aşağıdan item alamıyorsunuz. Dalma gibi şeyler açık olmadığı için oyunda. Ya kenara çekip öldürmeniz gerekiyor ya da yılanı tutup Öldürürken canı çok az kaldığında kıyıya çekin. Tutma nasıl yapılıyor? Bir sonraki videolarda bunu açıklayacağım zaten, göstereceğim size. Nasıl e, yılan avlanır şeklinde, bosslar nasıl kesilir. Tabi isterseniz yorumlarda belirtirsin, belirtirsiniz. E, bunların hepsini tek tek göstereceğim size. Kalkanlarımız, oklarımız bu şekildeydi. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoya abone olursanız sevinirim. Yeni bir kanalım. Gelişme sürecinde olan bir kanalım. Hani kendi kendimi yeni yeni geliştiriyorum, öyle söyleyeyim.